Sevgili boğalar, haftaya kariyer hayatınızla ilgili gündemlerle başlıyorsunuz. Kariyer hayatınızda bir tık yoğunluklar, işte iş görüşmeleri, iş seyahatleri, belki bunların planlamaları biraz böyle üst üste gelmiş gibi hissedebilirsiniz. Ve kariyerinizle alakalı bazı değişimler de söz konusu olabilir. Bazılarınızın aldığı haritaya göre mutlaka etkisi değişecektir ama çünkü bu hafta bir Plüton-Güneş karşıtlığı yaşanacak. Bu da sizin iş hayatınız ve ev hayatınızla ilgili gündemleri tetikleyebilir. İşte belki bu iki durum arasında biraz dengeye getirmek isteyebilirsiniz bazı şeyleri. İşten eve ya da evden işe ne kadar vakit ayırabiliyorum? İşte birlikte ikisini idare edebiliyor muyum? Gibi böyle birazcık dengeleme ya da bunlar arasında bazı tamamlamaları düşündüğünüzü hissedebilirsiniz. Ve bazılarınız için de eğer çalışma hayatları henüz daha gerçekleşmemişse iş başvurularınızla alakalı gündemler söz konusu olabilir. Biraz böyle bu hafta kariyer alanınızda hareketlenmeler hissedebilirsiniz. Merkür'ün Başak Burcu seyahatiyle birlikte de çocuklarınızla ilgili fikirler, işte biraz daha zihniniz belki çocuklar ve çocuklarınızla ilgili olabilir. Bekarlar için de bazı böyle tanışmalar, flörtler söz konusu olabilir. Merkür'ün Başak Burcu seyahati boyunca birazcık daha analitik düşünmeye itebilir sizi. İşte fikirlerinizle alakalı belki tanışmalar biraz duygusal değil de biraz daha hani bizimkisi mantık ilişkisi olarak başladı deriz ya. Belki bu tarzda yaklaşımda hissedebilirsiniz kendinizi ya da kendinizle ilgili bir hobi edinmek isteyebilirsiniz. Ama biraz daha böyle strateji kullandığınız bir hobi olabilir ya da yaratıcılığınızı kullandığınız bir hobi olmak ya da bunu işte edinmek isteyebilirsiniz. Mesela yazarlık gibi hem zihin hem el birlikte koordine çalışacak bazı böyle hobilere de ilgi duyabilir. Onları araştırabilirsiniz.